1902'de doğdum. Doğduğum şehre dönmedim bir daha. Geriye dönmeyi sevmem. 3 yaşımda Halep'te paşa torunluğu ettim. 19'umda Moskova'da komünist üniversite öğrenciliği. 49'umda yine Moskova'da Tiseka Parti konukluğu. Ve 14'ümden beri şairlik ederim. kimi insan otların, kimi insan balıkların çeşidini bilir, ben ayrılıkların, kimi insan ezbere sayar yıldızların adını, ben hasretlerin. Hapislerde de yattım, büyük otellerde de. Açlık çektim, açlık grevi de içinde ve tatmadığım yemek yok gibidir. Otuzumda asılmamı istediler, 48'imde barış madalyasının bana verilmesini. Verdiler de Otuz yarım yılda geçtim 4 metrekare betonu, elli dokuzumda on saatte uçtum Pırağı'dan Havana'ya. Lenin'i görmedim, nöbet tuttum tabudunun başında 924'te 961'de ziyaret ettiğim anıt kabri kitaplarıdır. Partimden koparmaya yeltendiler beni, sökmedi. Yıkılan putların altında da ezilmedim. 1951'de bir denizde genç bir arkadaşla yürüdüm üstüne ölümün. 52'de çatlak bir yürekle 4 ay sırt üstü bekledim ölümü. Sevdiğim kadınları deli gibi kıskandım. Şu kadarcı kaset etmedim Şarlo'ya bile. Aldattım kadınlarımı. Konuşmadım arkasından dostlarımın. İçtim ama akşamcı olmadım. Hep anlamın teriyle çıkardım ekmek paramı. Ne mutlu bana. Başkasının hesabına utandım, yalan söyledim. Yalan söyledim başkasını üzmemek için ama durup dururken de yalan söyledim. Bindim trene, uçağa, otomobile, çoğunluk binemiyor. Operaya gittim, çoğunluk gidemiyor, adını bile duymamış operanın. Çoğunluğun gittiği kimi yerlere de ben gitmedim 21'den beri. Camiye, kiliseye, tapınağa, havraya, büyücüye ama kahve falına baktırdığım oldu. Yazılarım 30-40 dilde basılır, Türkiye'mde, Türkçemle yasak. Kansere yakalanmadım daha. Yakalanmam da şart değil. Başbakan falan olacağım yok, meraklısı da değilim bu işin. Bir de harbe girmedim. Sığınaklara da inmedim gece yarıları. Yollara da düşmedim pike yapan uçakların altında. Ama sevdalandım altmışıma yakın. Sözün kısası yoldaşlar, bugün Berlin'de kederden gebermekte olsam da insanca yaşadım diyebilirim. Ve daha ne kadar yaşarım, başımdan neler geçer daha, kim bilir? Müzik